Bu arada tabii Kurban Bayramı'na da az bir zaman kaldı ve kurbanlıklar İstanbul'a gelmeye başladı. Kurban satış alanlarında acaba son durum ne, fiyatlar hangi aralıklarda? Bu soruların yanıtını Samet Güner'den öğreneceğiz.
Kurban Bayramı'na on beş gün kaldı ve artık kurbanlıklar İstanbul'a getirilmeye başladı. Biz de Sultanbeyli'deyiz. Kurban satış alanındayız. Dün akşam itibariyle geldi kurbanlıklar. İstanbul'a girerken kontrollerden geçti. Veteriner hekimler tarafından belgeleri incelendi ve artık çadırlardaki yerini aldı. Hayırlı işler diyelim. Hayvanları getirmişsiniz. Satışlar başlamış galiba.
Evet, başlamış.
Hayvanın üstü yazılmış çünkü.
Evet, hayvanlarımız bu sene güzel besledik. Getirdi size, siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hayvanlarımızın durumu iyi. Hayvanlarımızın yeri güzel.
Peki fiyatlar ne kadar? Bu hayvan satılmış, büyük de bir hayvan. Kaç kilo? Fiyatı ne kadar?
Bu hayvan bir ton iki yüz yirmi yedi milyara sattık.
Bir ton iki yüz kilo yirmi yedi milyar.
Evet.
Peki geçen yıla kıyasla bu yıl ne kadar zam geldi kurbanlıklara?
Ya kurbanlıklar yüzde otuz beş geldi zamlar.
yüzde otuz beş kadar zam geldi.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz. Kurbanlıklar geldi. Gelir gelmez satılmış bile. Hemen gördüğünüz bu hayvan bir tonun üstünde ve hemen satılmış. Yan tarafa bakalım. Kurbanlıklar artık satışa başladı. İstanbul'a geldiler. Geçen yıl küçük ve büyük baş hayvanlara baktığımızda yetmiş bin kadar hayvan gelmişti. Bu yılda o kadar, o rakama yakın kurbanlık hayvanın gelmesi bekleniyor. İşte veteriner hekimler çadırlara geldikten sonra da hayvanların kontrolünü yapıyor. Gördüğünüz gibi veteriner hekim küpesine bakıyor, dişlerini kontrol ediyor. Kapak atmış mı, yani yaşı iki yaşını doldurmuş mu diye hayvanlar bakılıyor. Tabii ki vatandaşlar da e, bakanlığın hazırladığı bir program var. Bakanlığa ait, Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne, Orman Bakanlığı'na ait e, HaySak ve TürkVet mobil programlarından hayvanların hemen küpelerine bakarak hayvan hakkında, yani kurbanlık hakkında bilgi edinebilirler. Bu sayede gördükleri yanlış bir şey ya da farklı buldukları şeyleri orada şikayet ederek, bilgilendirerek bakanlığa da bilgi verebilirler. Ama tekrar hatırlatalım, bütün kurbanlıklar veteriner hekimler ve zabıtalar tarafından hem belgeleri hem sağlıkları kontrol ediliyor. Kurbanlıklar İstanbul'a bugün itibariyle gelmeye başladı. Birçoğu geldi. Önümüzdeki saatlerde, günlerde de gelmeye devam edecekler. Kurban Bayramı'nın on beş gün var ve kontrollü bir şekilde çadır alanlarından hayvanlar satın alabilir kurbanlık almak isteyenler ve buralarda kontrollü kesim yerleri de hazırlanmış durumda diyebiliriz.